Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. Bilgisayar Bilimi dersi dokuzuncu sınıf ikinci dönem ikinci yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Videoyu izlemeden önce açıklama kısmındaki P D F dosyasını indirip çözmenizi tavsiye ediyorum. İlk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda verilen kod satırı çalıştırıldığında ekrana yazılacak çıktının ne olduğu sorulmaktadır. Len fonksiyonu string ifadenin uzunluğunu yani karakter sayısını verir. İfadenin içinde bulunan her boşlukta bir karakter sayılmaktadır. Burada yazılı kelimesi altı karakter, havuzu kelimesi altı karakter, boşluk bir karakter olmak üzere yazılı havuzu ifadesinin karakter sayısının on üç olduğunu görüyoruz. Print komutu da bulduğumuz sonucun ekrana basılmasını sağlamaktadır. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir. İkinci soruda for döngüsüyle ekrana sırasıyla yazdırılacak sayılar sorulmaktadır. For döngüleri işlemlerin belirli sayıda tekrarlanmasını sağlar. Buradaki range fonksiyonu ile başlangıç değerini, bitiş değerini ve artırma ya da azaltma miktarını belirleriz. Bitiş değeri yani sıfır dahil değildir. Buna dikkat edelim. Bu bilgiler ışığında sorumuza baktığımızda for döngüsündeki a değişkeninin beşten bire kadar bir eksilerek değer aldığını görüyoruz. Sonuç olarak üretilecek çıktılar sırasıyla beş, dört, üç, iki, bir olduğu için doğru cevap A seçeneğidir. Sıradaki sorumuza geçelim. For döngülerinde başlangıç değeri belirtilmemişse sıfırdır. Artırma miktarı ise varsayılan olarak birdir. Burada range fonksiyonunun içindeki on sayısı bitiş değerini göstermektedir. Yani x değişkeni sıfırdan başlayacak, her döngüde bir artarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz değerlerini alacaktır. Bitiş değeri yani onun dahil olmadığını unutmayalım. Python'da yüzde işareti mod alma operatörüdür. Eğer x değişkeninin değerinin iki sayısına göre modu sıfır ise x değişkeninin değeri ekrana yazılacaktır. Döngünün birinci turunda x değişkeni sıfırdır ve sıfırın ikiye göre modu sıfırdır. Koşul sağlandığından ekrana sıfır yazılacaktır. Sonraki turlarda iki, dört, altı, sekiz sayılarının ikiye göre modu sıfır olduğundan ekrana bu sayılar da yazılacaktır. Ancak bir, üç, beş, yedi sayılarının ikiye göre modu sıfıra eşit olmadığı için ekrana yazılmayacaktır. Yani doğru cevap C'dir. Dördüncü soruda sonsuz döngüyü durduran komut sorulmaktadır. Şıklarda yer alan komutların görevlerini hatırlayalım.
Input fonksiyonu kullanıcıdan veri almak için kullanılır. Continue döngünün başına dönmesini sağlar. Return bir fonksiyonun sonlanmasını ve fonksiyonun çağrıldığı yere değer götürmesini sağlar. Pass işlem yapmadan pas geçmek için kullanılır. Break kodunun kelime anlamı kırmaktır. Bu komut döngüye son verdiği için doğru cevap E seçeneğidir. Beşinci soruyu okuyalım. Yukarıdaki kod çalıştırıldığında ekrana kaç kez okul yazar? Burada şart sağlandığı sürece ekrana okul yazar ve A değeri bir artar. Başlangıçta A değişkenine iki değeri atanmıştır. Döngümüz A sayısı altıdan küçük olduğu sürece çalışır. Koşul sağlanmadığında ise döngü sonlanır. A değişkeni iki iken ekrana okul yazılır. Sonra değeri bir artarak üç olur. üç küçük altı olduğundan ekrana okul yazılır ve A değişkeninin değeri bir artar. Burada da dört küçük altı olduğundan okul yazılır ve A beş olur. beş küçük altı olduğu için okul yazar ve A değişkeni altı değerini alır. altı küçük altı koşulu doğru değildir. Bu yüzden döngü sonlanır. Sonuç olarak ekrana dört kez okul yazar. Cevap C şıkkıdır. Diğer soruya geçelim. Burada fonksiyon tanımlamaya yarayan komutun hangisi olduğu sorulmaktadır. Print ekrana yazdırma, input kullanıcıdan veri alma, for ve while ise döngü komutlarıdır. Def fonksiyon tanımlamak amacıyla kullanılır. Doğru cevap E'dir. Yedinci soruda ilgili kod bloğu çalıştırıldığında üretilecek çıktı sorulmaktadır. Kodları birlikte inceleyelim. A değişkenine burada değer ataması yapılmaktadır. Parantez içinde yer alan mantıksal ifade doğru ise true, yanlış ise false değerini alır. Or operatörü veya anlamına gelir. Mantıksal ifadelerden sadece bir tanesinin doğru olması durumunda true değerini döndürür. Burada üç eşittir altı yanlış olduğundan false, dört küçüktür altı doğru olduğundan true değerini döndürür. False or true ifadesinin sonucu true'dur. Yani A değişkeninin değeri true olur. Koşullu ifademize bakalım. A değişkeninin değeri true ise A'ya bir, değilse A'ya sıfır atanır. A değişkeni true olduğu için A eşittir bir olacaktır. Print A ifadesi ile de ekrana bir yazılacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir.
sekizinci sorudaki kod bloğuna baktığımızda A değişkenine dört, B değişkenine iki sayısının atandığını görüyoruz. Buradaki çarpı çarpı operatörünün görevi üs almaktır. C değişkenine dört üzeri iki on altı atanır. Bir sonraki satırda ise A, B, C değişkenlerinin toplam değeri D değişkenine atanır. Yani D'nin değeri dört artı iki artı on altı eşittir yirmi iki olur. Print D ifadesi ile ekrana yirmi iki yazılır. Doğru cevap C'dir. dokuzuncu soruda liste tipinde bir değişken tanımlanmaktadır. A değişkeni beş elemanlı bir listedir. Listelerde içindeki elemanlara erişmek için indeks kullanılır. İlk elemanın indeksi her zaman sıfır olarak kabul edilir. Burada indeksi dört olan elemana dokuz değeri atanır. Buna göre indeksi dört olan eleman sıfırdan başladığı için sıfır, bir, iki, üç, dört yani beş sayısıdır. dokuz değeri beşin yerine geçer. Listenin yeni elemanları bir, iki, üç, dört, dokuz olur. Doğru cevap E seçeneğidir. Şimdi de onuncu soruyu okuyalım. Aşağıdaki değişken tanımlamalarından hangisi doğrudur? E şıkkına bakalım. Okul no değişken adı olarak kullanılamaz. Çünkü alt tire dışında hiçbir özel karakter değişken adında yer almaz. D şıkkında not ifadesi Python programlama diline ait bir kod olduğundan yine değişken adı olarak kullanılamaz. C şıkkında pi sayısı da değişken adı olarak kullanılmaz. Çünkü boşluk da değişken adında yer almaz. B şıkkında üç kilo ifadesinde sayı ile başladığı için yine değişken adı olmaz. A seçeneğinde ise adres ifadesi değişken tanımlama kurallarına uymaktadır. Doğru cevap A'dır. on birinci soruyu çözmek için sep ve end parametrelerinin görevlerini bilmemiz gerekir. Sep parametreleri yazdırılacak ifadelerin arasına istediğimiz karakteri koyar. Burada tırnak içerisine artı yazıldığı için çıktımız on artı yirmi artı otuz şeklinde olacaktır. End parametresi ise satır sonuna eklenecek karakteri belirler. End eşittir tırnak içinde eşittir ifadesi ile satır sonuna eşittir getirilir. Sonuç olarak kod bloğu çalıştırıldığında üretilen çıktı on artı yirmi artı otuz eşittir şeklinde olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir.
on ikinci soruya geçelim. X değişkenine on değeri atanmıştır. on beş bölü bölü yedi ikiye eşit ise X değişkeninin değeri değişecek. Aksi durumda X değişkeni on olarak kalacaktır. Bölü bölü tam bölen operatörüdür ve bölümün tam kısmını kullanır. on beşi yediye böldüğümüzde bölüm iki nokta birdir. Tam kısmı iki alınır. on beş bölü bölü yedi ikiye eşit olduğundan x'in ikinci kuvveti alınarak x değişkenine atanır. Yani x'in değeri on üzeri iki yüz olur. Doğru cevap E seçeneğidir. on üçüncü soruda for döngüsünde S değişkeni sıfırdan dörde kadar değer alır. Her döngüde t değişkenine S eklenir. T eşittir sıfır artı sıfır eşittir sıfır. T eşittir sıfır artı bir eşittir bir. T eşittir bir artı iki eşittir üç. T eşittir üç artı üç eşittir altı. T eşittir altı artı dört eşittir on olur ve döngü sonlanır. Print T komutu ile ekrana on yazılır. Doğru cevap D seçeneğidir. on dördüncü soruda beş elemanlı liste tipinde bir değişken tanımlanmış. Kod bloğu çalıştığında listemizin indeksi iki olan elemanı ekrana yazılacak. Bildiğimiz üzere ilk elemanın indeksi sıfır olarak kabul edilir. Sarı sıfır, mavi bir, siyah indeksi iki olan elemandır. Ekran çıktısı siyah olur. Doğru cevap C seçeneğidir. on beşinci soruda A değişkenine bir sayısı, B değişkenine iki sayısı, C değişkenine üç karakteri atandığını görüyoruz. Burada A ve B integer tipinde, C string tipindedir. Artı operatörü integer ve string tipindeki değişkenlerin birlikte kullanımını desteklemez. Bu yüzden program çalıştığında print A artı B artı C satırında hata verir. Doğru cevap E'dir. on altıncı soruda T değişkenine sıfır, S değişkenine üç değeri atanmış. While true döngüsü ilgili kod bloğunu tekrar tekrar çalıştırır. Her döngüde T'nin değerini S kadar artırır. Eğer T ondan büyük eşitse döngüden çıkar. T ondan küçük olduğu sürece döngü devam eder. Burada break komutunun anlamı kırmaktır ve döngüden çıkmak için kullanılır. While true döngüsü break komutu kullanılmasaydı sürekli döner ve durdurulmazdı. Buna sonsuz döngü diyoruz biliyorsunuz. While döngümüz ilk çalıştığında S üç, T sıfırdır. T artı eşittir S komutu T'yi üç arttırır. Bu durumda T üç olur.
üç büyük eşittir on olmadığı için döngü devam eder. Sonraki turda t'nin değeri altı olur. altı büyük eşittir on olmadığı için döngü devam eder. Bir sonraki turda t'nin değeri dokuz olur. dokuz büyük eşittir on olmadığı için döngü devam eder. Sonraki turda ise t'nin değeri on iki olur. on iki büyük eşittir on olduğu için koşul sağlanır ve döngüden break komutu ile çıkılır. Print t yazıldığında ekrana on iki yazılır. Doğru cevap B'dir. Sevgili arkadaşlar, on yedinci soru veri tipleri ile ilgili. Bildiğiniz gibi Python'da her değişkenin ve değerin bir veri tipi vardır. Int tam sayılar için, string karakterler için, float ondalıklı sayılar için, bool mantıksal ifadeler için, list dizi veri tipleri için kullanılır. Type fonksiyonu bize girilen değer ya da değişkenin veri tipini verir. Print ise bu veri tipini ekrana yazar. Burada beş nokta yirmi beş ondalıklı sayı olduğu için tipi float'tır. Program çalıştığında ekrana class float yazar. Doğru cevap C'dir. on sekizinci soruda S değişkenine yirmi değerinin atandığını görüyoruz. Burada program eğer S küçük sıfır ise S'nin ikinci kuvvetini alarak sonucu S'ye atar. Değilse S büyük sıfır ise S'yi iki ile çarpıp S'ye atar. Koşulların ikisi de doğru değilse S değişkenine bir atar. En sonda S değişkeninin yeni değerini ekrana yazar. S değişkeninin yirmi değerini aldığını söylemiştim. S küçük sıfır mı? Hayır. Bu satırı geçiyoruz. Peki S büyük sıfır mı? Evet. O zaman S çarpı eşittir iki kodu çalışır. Ve S eşittir yirmi çarpı iki yani S eşittir kırk değerini alır. Doğru cevap C'dir. on dokuzuncu soruda x değişkenine sekiz atanmış. Dikkat edelim, tırnak içinde yazıldığı için veri tipi string'tir. Y değişkenine ise beş atanmış. Print x çarpı beş ifadesinde çarpma operatörü kullanılmış. Ancak x sayı olmadığı için çarpma işlemi yapılamaz. String ifadelerde çarpma operatörü tekrar etmek amacıyla kullanılır. Burada x değişkeninin değeri beş kez yazılır. Yani ekrana beş kez sekiz yazılır. Doğru cevap A seçeneğidir. yirminci soruda tek satırda birden fazla değişkene değer atandığını görüyoruz. Burada sırasıyla değişkenler A eşittir iki, B eşittir on, C eşittir sıfır, D eşittir bir değerlerini alır. C artı eşittir A ifadesinde C değişkenine C ile A'nın toplamı atanır. Yani C değişkeni iki olur. D çarpı eşittir B ifadesinde D değişkenine D ile B'nin çarpımı atanır. D değişkeninin değeri on olur. Print C artı D komutu ile ekrana iki artı onun toplamı on iki yazılır. Doğru cevap D'dir. Böylece bu sınavımızı bitirdik. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize başarılar dilerim.